Hava sıcaklıklarından şikayetçiyiz. Aşırı sıcaklar pek çok sağlık riskini de beraberinde getiriyor. Beyin kanaması tehlikesi bunların başında geliyor.
Elinde limonata görüyorum. Serinletiyor mu seni?
Yani soğuk değil ama iyi geliyor.
Şu an biraz rahatsızım zaten bu havalardan dolayı. Yani randevum var diye geldim, yoksa asla dışarı çıkmazdım yani.
Bir yandan kavurucu sıcaklar, diğer yandan yüksek nem. Bunalmak bir yana aşırı sıcak sağlığı tehdit ediyor.
Hepsi var. Şeker var, tansiyon var ona sorarsan.
Benim eşim çalışıyor, öğlenen geri çıkıp geliyor hemen.
Hava sıcaklıkları arttı, termometreler yükseldi. Sıcaklık şu an İstanbul'da 34 derece, nemse %90'a dayanmış durumda ve tabii bu durumda uzmanlardan uyarılar da peş peşe gelmeye başladı. Bu sıcak havalarda herkesin ama herkesin çok dikkatli olması gerekiyor.
Tabii eğer mecbursak mümkün olduğu kadar gölge ve güneşten koruyucu işte şapka, şemsiye, açık renkli kıyafetler girilmesini öneriyoruz.
Siz de açık renk giyinmişsiniz. Özellikle mi dikkat ettiniz?
Evet, gerçekten çok fark ediyor. Siyah zaten koyu bir renk ve güneşi bilmiyorum ne yapıyor da çok ısıtıyor. Evet.
Her kişinin dikkat etmesi gerekir ama burada özellikle kalp hastalığı olanlar ve hastalık olarak özelleştirirsek tabii hipertansiyon hastaları. Bol sıvı kaybına bağlı tabii dehidratasyon dediğimiz duruma bağlı vücutta pıhtı oluşumunun artabileceği özellikle kalp damar tıkanıklığı olan hastalar, kan sulandırıcı kullanan hastalar.
Hastalığı olanlar çok daha dikkatli olmalı. Özellikle kalp hastaları ya da türlü türlü farklı hastalıklar, ilaç kullananların çok daha dikkatli olması gerekiyor.
Özellikle kalp krizleri, beyin kanamaları, kan sulandırıcı kullanan hastalarda ilaçların dozunu ayarlamada zorlaşmalar. Tabii bunları çok görüyoruz. Beyin kanamasını tetikleyen güneş ışığıyla beraber artan tansiyon değerleri oluyor. Veya işte kanamadan ziyade beyne pıhtı gitmesi, işte vücut sıvı kaybına uğradığı zaman kanın akışkanlığı da azalıyor. Ve buna bağlı olarak ister istemez maalesef pıhtılar oluşabiliyor. Tabii beyin kanamaları görebiliyoruz maalesef.
Beyin kanamasına, kalp krizine karşı uzmanlar bakın neler yapılması gerektiğini öneriyor.
Sıcak günlerde tabii çok ağır yememek gerekir. Özellikle bol, çabuk tüketebileceğimiz, kalorisi zengin ama bizi çok fazla yormayacak sebze meyve ağırlıklı beslenmeyi öneriyoruz. Özellikle öğle saatlerinde çok abartılı kırmızı et tüketimi, karbonhidrat aşırı tüketimi çok önermiyoruz. Hani süt, süt ürünleri, yoğurt, özellikle meyve sebze ağırlıklı beslenmek bizi daha da rahat ettirecektir.
Uzmanlar uyarıyor. Güneşin olumsuz etkisini azaltmanın iki temel şartı bol su içmek ve zorunlu olmadıkça sıcak saatlerde dışarı çıkmamak.
Mümkün olduğunca saat 11 ile akşam üzeri 4 arası, 16 arası güneş ışınlarına direkt maruz kalmamasını öneriyoruz.
Su içmeye çok önem veriyoruz. Sıcakta durmamaya.
Su içerim en çok. Su içerim. Şeyime de dikkat ederim, sağlığıma.
Mümkün olduğu kadar bol sıvı alması, sıvı kontrolüne çok dikkat etmesi Ve eğer sıvı almalarına rağmen çok aşırı terleme ihtiyaçları olursa mutlaka idrar söktürücülerinin dozunu ayarlatmak için hekimleriyle irtibata geçmelerini istiyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.